Değerli dostlarım, hepinize selamlar, saygılar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kar yağışı hala devam ediyor. Lakin eski yoğunluğunu kaybetti. Tabii bu karla birlikte e, o soğuklar devam ediyor. Hatta bazen dondurucu soğuklar e, bir geliyor gidiyor e, köyümüze. Bu dondurucu soğuklardan sebep tabii biraz da koyunun acemiliğinden olsa gerek, bir kuzumuzu maalesef e, kaybettik. O da şöyle oldu. E, bahsetmiştim, birkaç saat arayla e, ahıra gidip koyunları kontrol ediyordum. En son saat beşti, e, gittim. E, henüz suyu dahi gelmemişti koyunun. üç saat sonra, yani saat sekiz gibi tekrar gittiğimde e, koyun doğurmuş. Lakin kuzusunu e, kurulamamış. Kurulamadığı için de e, kuzu e, çok üşümüş. Hatta elime aldığımda e, böyle buz gibiydi. E, ben onu e, sıcak bir ortama sokuncaya kadar maalesef elimde ölüverdi. Aynı şeylerin e, yaşanmaması için birkaç e, tedbir almaya çalıştım ve e, o kuzusu ölen koyunun da altına e, ikizlerden bir tanesini e, onun altına koydum. Maalesef bu akşam bir koyunum doğurdu ama kuzusu hemen akabinde ölüverdi.
Ölü doğru.
E, sütü az olan ikiz bir koyunum vardı. E, kuzunun bir tanesini hemen kuzusu ölen koyuna e, yaktık.
Evlatlık verdik.
Evlatlık verdik. Onu da koyunun e, biliyorsunuz birçok yöntem var. Ben şey yaptım. Koyunun arkasından çıkan o salgılar var ya. O salgıları kuzunun üzerine sürdüm. E, koyun kendi, onu kendi kuzusu zannetti. Kuzu da ilk başta koyunu emmek istemedi ama biraz da onu de şey yapınca, itekleyince memeye doğru, kuzu da sütü alınca hemen e, kaynaştılar. Gördüğünüz gibi hemen iki dakikada yeni anne evlat oldu. Zaten bu kuzunun annesindeki süt miktarı yeterli oluyordu ama e, az bir şey daha azalsa belki yetmeyecek gibi duruyordu. Çok şükür başarılı olduk.
Değerli dostlarım, biliyorsunuz sık sık bahsediyorum. Doğumları mümkün olduğunca gözetim altında yaptırmak. Lakin ben de bu kadar üzerine düşmüş olmama rağmen, sık aralıklarla kontrol ediyor olmama rağmen maalesef bir kuzumuzu kaybettik. Dediğim gibi bu biraz da e, sanırım koyunun acemiliğinden kaynaklandı. Doğumdan sonra kuzusunu kurulamadığı için havada ciddi soğuk olunca e, kuzu maalesef çok ciddi şekilde üşümüş. E, ben onu sıcak bir ortama götürünceye kadar maalesef elimde ölüverdi. Ben de aynı şey tekrar yaşanmasın diye bu görüntülerde de e, gördüğünüz gibi o kapının üzerindeki e, büyük havalandırmaları e, kapatmaya karar verdim. Tabii dostlar, e, ahırın havalandırılması sadece bu büyük e, havalandırmalardan olmuyor. Yeteri kadar e, hava, içerideki havanın e, değişmesini sağlayacak, içerideki havayı taze temiz tutacak kadar küçük havalandırmalarımız var. Ahır yüksekliği de e, üç metre olduğu için e, içerisi gayet e, ferah oluyor. O yüzden bu büyük havalandırmaları kapatmak sıkıntı olmayacak. Bu işe yeni başlamayı düşünen, araştırma aşamasında olan dostlarımız sorarlardı. Şimdi yeri gelmişken e, tekrar bahsedeyim. Şimdi değerli dostlar, memleketimizde e, koyunun, kuzunun e, üşüyeceği kadar soğuklar olmuyor. Bu hayvan e, kuru yerde yattığı sürece ve kuru yerde yatması için de tabii üzerine bir şey yağmaması lazım. Altının kuru, üzerine bir şey yağmasın. Ee, bir de o rüzgar ceyranında kalmadığı sürece koyunda, kuzuda normalde üşümez. Tabii e, bizim buradaki yaşadığımız sıkıntı e, doğumdan sonra ıslak olan e, kuzuyu e, annesinin kurutmamasından kaynaklandı. Ve benim şu anda yapmış olduğum uygulamayla da belki ahırın e, iç sıcaklığı bir iki derece daha artacak. E, ya kuzu hiç ölmeyecek yahut e, böyle bir durum olursa e, benim ona yetişmem için belki bir iki saat daha e, ekstra bir zaman kazandıracak bana.
Tekrar özellikle belirtiyorum dostlar. Koyun, kuzu e, memleketimizdeki e, hava sıcaklıklarında üşümezler. Lakin yine bir endişeye kapılıp e, sakın ola ki bütün her yeri kapatmayın. Ahırın içerisindeki havanın e, rahat bir şekilde değişmesi, tazelenmesi kadar e, havalandırmanız olması gerekiyor. Bu havalandırmaları yapmazsanız eğer bu sefer de e, içeride olan hayvanların kendi dışkılarından çıkan gazdan ve nefes alıp vermelerinden dolayı o eskiyen havadan zehirlenme ve dolayısıyla ölme ihtimalleri çok yüksek. Tabi dostlar, bu benim yapmış olduğum ilk ahır ve biraz önce belirtmiş olduğum gibi e, tavan yüksekliği üç metre. E, daha önce gezmiş olduğum, ziyaret etmiş olduğum ahırlar e, çok fazlaydı. Bunların birçoğu alçak tavanlıydı. <clears throat> Şimdi onlarla kıyaslandığında gerçekten e, tavan yüksekliğinin üç, üç buçuk metre gibi olduğunda içerideki hava kalitesi çok fark ediyor. Bu da e, hayvan refahı, hayvan sağlığı için çok önemli bir konu. Havalandırmaları yaparken de e, minimum bir buçuk metre ve yukarısına e, yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü siz havalandırma o bir buçuk metrenin altına indiğinizde e, rüzgar da olduğunda o rüzgar e, hayvana direkt vurursa işte o zaman e, hayvan hasta olur. Minimum bir buçuk metre diyorum. Hani bir buçuk metre e, değil, siz bunu iki, iki buçuk metre e, yukarılara da e, yaparsanız olur. Minimum bir buçuk metreden başlatılarak e, yapılması tavsiye ediliyor dostlar. Mevzu ahır yapımına gelmişken dostlar, e, şunu da bahsedeyim. Bazen e, soran dostlarımız oluyordu, ahırı hangi malzemeden yaptın diye. Dostlar, ahır e, her türlü malzemeden olur. Ama e, maddi imkanlarınız el verdiğince en iyi malzemeden, en kaliteli malzemeden yapılması tabii ki çok daha iyi. Bunu yaparken de hangi malzemeyi kullanırsanız kullanın, mutlaka sağlam yapın. Şiddetli rüzgarlara, yağmura, işte kar yağdığında üzerinde biriken e, karlarla çökmemesi için e, çok sağlam yapmanız gerekiyor. Bir de e, şimdi kapının yanında olunca aklıma geldi.
E, kapı ve e, çerçevesini çok sağlam yapın. Bu görmüş olduğunuz kapıyı ben üçüncü defa yaptım. E, tecrübe ede ede. Çünkü koyunlar e, sürü halinde hareket ettikleri için kapıdan geçerken de sürü halinde e, hareket ediyorlar. Hatta e, sanki onları bir kovalayan varmış gibi hepsi birden yığıldıkları için o e, kırk kırk beş kiloluk hayvan e, bir de onlarcası üst üste gelince artık e, çok büyük bir yük uygulamış oluyorlar e, kapılara, direklere. O yüzden mümkün olduğunca e, ahırınızı çok sağlam yapmaya çalışın. Bu görüntüde görmüş olduğunuz koyunum da dostlar maalesef ishal oldu. Bu ishal tedavisinde öğrenmiş olduğum yöntem de şöyle. Şimdi bir şişe gazoz alıp yarısını bir dikişte içiyorsunuz. Kendiniz içiyorsunuz. Burası önemli. Tek dikişte içilecek. Şaka bir yana e, bir şişesi fazla geliyor sanırım. Yarım şişe gazoz ve bir aspirin. E, bu iç parazit hapları e, da aynı şekilde içiriliyor dostlar. Böyle hapı ağzından atarsınız. Bir gazoz şişesiyle e, peşinden suyu salarsınız. E, hayvana içirirsiniz. Tabii e, içtiğinden, yuttuğundan emin olmak da gerek. Tabii ben bu işi e, kendi çabamla biraz öğrendiğim için birkaç sefer e, parmağımı koyunun ağzına kaptırdım. Bunun için de dikkatli olmanız gerekiyor. Ee, insanın hiç aklına gelmez, kim denemiş, kim tecrübe etmiş daha evvelinden bilmiyorum ama yarım şişe e, gazoz ve bir aspirinle e, koyunların ishali e, tedavi oluyor. Gazoz da galiba koyunların hoşuna gidiyor gibi geldi bana. Dostlar bu sabah itibariyle iki koyunum daha kuzuladı. İkisi de ikiz yaptı. Lakin kamerayı açma fırsatım olmadığı için görüntü alamadım. Tabii ben bu arada da onların göbek bağı bakımını, ağ sütlerini içirdim. Şimdi tekrar kontrole gidiyorum. Aynı zamanda başka e, kuzulayan koyunum var mı? Onlara da bir bakacağım. E, birlikte bir görüntü alalım bakalım.
Dostlar, bu sabah doğdu dediğim ikizlerimden ee, birisi bunlar. Geldiklerinden sonra numaralarını da hemen geciktirmeden vurayım dedim. Diğeri de bunlar yetmiş bir ve yetmiş iki numaralar.
Dostlar, böylece de bu videonun da sonuna geldik. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı, özellikle de gücüme güç katan dualarınızı lütfen eksik etmeyin. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.